Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, köklü sayıların artık ÖSYM tadında üçüncü testine geldik. Hemen birinci soruyu açalım. Ne diyor birinci soruda? İfade hangileri doğrudur? Şimdi A dursun. B'ye bakalım. B'yi biraz düzenleyelim. on iki kök iki bölü e, dikkat kök iki bölü kök üç diyor ya. Ben bunu kök üçe genişlettiğimi düşünürsem ne olur? on iki kök altı bölü üç olur. Ve on iki ile üçe bölersem buradan B dediğim ifade dört kök altı olur. C'yi de biraz düzenleyelim. altı kök üç bölü kök iki mi diyor? Ben bunu kök iki ile genişlettiğimi düşünürsem altı kök altı bölü iki olur. altıyı ikiye bölersem bu da üç kök altı olur. Tamam, bunları buldum. B bölü A rasyoneldir. Şimdi bak e, dikkat et, B bölü A diyor ya. B'de dört kök altı var. Bunda da kök altı bölü iki var. E, kök altı birbirini götüreceği için diğerlerine bakmana bile gerek yok. Rasyonel midir? Rasyoneldir. B bölü C tam sayıdır. B bölü C'ye bakalım. B dediğim ifade dört kök altıymış. C dediğim üç kök altıymış. E, kök altı birbirini götürse bu dört bölü üç çıkar. Tam sayı çıkmadı. Rasyonel çıktı. Bu olmaz. A çarpı C doğal sayıdır diyor. A çarpı C'ye bakalım. A kök altı bölü iki. C neydi? üç kök altı mıydı? Yukarıya çarparsam üç. Kök altı ile altının çarpımı, kök altı ile kök altının çarpımı altıdır. Bölü iki. Burası on sekiz bölü ikiden cevabımız kaç çıkar? dokuz çıkar. Dolayısıyla doğal sayıdır demiş. Doğru demiş mi? Demiş. Buradan cevabımız bir ve üç D şıkkı olması gerekiyor. Evet. Birinci soruyu hallettik mi? Bence hallettik. Geçelim ikinci soruya. Şimdi ne diyor? Bir pergel kök iki artı bir birim açılıp gerçel sayı doğrusu üzerindeki eksi iki noktasına sabitlenerek bir çember çiziliyor. Çember, çemberin sayı doğrusunda kestiği iki noktadan küçük olan eksi bire uzaklığı büyük olan sıfıra uzaklığına oranı. Şimdi eksi bir burada değil mi? Küçük olan şuraya gidecek. Bak şuraya bir yere gelecek. Buraya ne kadar gelecek? Kök iki artı bir kadar mesafe gelecek. E bunun arasındaki mesafeye dikkat et. Uzaklığı demiş değil mi? Uzaklığı demişse yani orada ne yapacağız? Pozitif olarak alacağım. Şuradaki aradaki uzaklık kaç birimdir? bir birimdir. E o zaman buradaki sayının eksi bire uzaklığı ne olacak? Kök iki artı bir artı birden kök iki artı iki diyebilirsin. Ya da şöyle de yapabilirsin istersen. Şimdi eksi bir de değil mi? Eksi bir. Bu buraya gittiği için eksi kök iki eksi bir diyebilirsin. Bunun ama mutlak değerini alman lazım. Neden mutlak değerini alman lazım? Sayı doğrusunda kestiği iki noktadan uzaklığı demiş değil mi? Bak uzaklık demek mutlak değere gidiyor. Tamam. Birinci dediği ifade kök iki artı ikiymiş. Peki öbür dediği ifadeye bakalım. Öbür dediği ifade ne? Küçük olan sayı. Küçük olan sayıyı yapacak olsam. Dikkat et, burası e, bunun uzunluğu iki, kök iki artı bir miydi? E bir burada zaten. O zaman bu ne olacak? Kök iki kadar gidecek. Yani şuradan şuraya kadar geldi. Bilmiyorum. Burası kök iki. Peki bunun ne diyor? Bunun sıfıra uzaklığı mı diyor? E sıfır uzaklığı şu kadar mesafe değil mi? Bak şu kadarcık mesafe.
Sadece şurası şu kadarcık. E şu arası bir birim mi? E o zaman onun sıfır uzaklığı nedir? Şu parça kök ikiden biri çıkartman lazım. Budur. Sıfır uzaklığı da kök iki eksi bir olur. Oranı kaçtır diye sormuş. O zaman kök iki artı ikiyi benim kök iki eksi bire bölmem lazım. E böldüm. Payda da kök kaldı. Payda da kökten kurtulmanın yöntemi kök iki artı bir ile çarpmaktı. Yukarıda kök iki artı iki mi var? Ben bunu neyle çarpacağım? Kök iki artı bir ile çarpacağım. Aşağısı nedir? Eşlenik çarpması. Kök iki ile kök iki ikidir. bir ile bir birdir. Peki aşağısı bir çıktı. Aşağıda sıkıntı yok ama yukarıyı çözmem lazım. Yukarıda mecburen ne yapacağım? Uzun uzun dağıtacağım. Yani birinci birinci, birinci ile ikinci, ikinci birinci, şu orası görünmüyor. Şöyle ikinci birinci ve ikinci ikinci şekilde dağıtmam lazım. Birinci birinci çarparsam iki çıkar. Birinci ikinci çarparsam kök iki çıkar. İkinciye birinci çarparsam iki kök iki çıkar. İkinci ikinci çarparsam iki çıkar. Aşağı yazmama gerek yoktu. iki iki daha dört. Kök iki ile iki kök ikiyi toplayacağım bak. Kök iki ile iki kök ikiyi toplayacağım ya. Toplarken önündeki katsayıda toplarım. Bunun önünde gizli bir vardı. bir ile ikiyi toplarsan ne dersin? üç kök iki olur dersin. Cevabımız A şıkkı çıkıyormuş. Şimdi burada kafamızdaki soru işareti nerede olabilir? Eminim şunları şaşırmış olabiliriz. Hocam şunu nasıl bulduk? Bunu karıştırabiliriz. Şimdi uzaklık demek aradaki mesafe. Yani ne kadar yol gitti. Negatif olduğu beni ilgilendirmiyor. Mesela sayı doğrusunu düşün. Şurası sıfır olsun. Şurası eksi bir olsun. Şurası eksi dört olsun. Eksi dördün bire uzaklığı kaç birimdir? Uzaklık deyince aradaki mesafeye bakıyorum. Kaç birimdir? üç birimdir. Hiç eksi üç birimdir demiyorum. Bak direkt üç birimdir. E bu pergenin uzunluğu kök iki artı bir değil miydi? O zaman ben buraya kök iki artı bir kadar gittim. E, bir birimde şurası vardı. Dolayısıyla bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor ya. Direkt e, aradaki mesafe toplayacağım. Kök iki artı iki diyeceğim. Yani hiç eksiye bulaşmayacağım. Evet. Hallettiysek bunu geçelim. Geçtim. üç. Şekilde gösterilen ve üzerinde birden üçe kadar numaralanmış üç kademeli gaz ayarı olan mutfak çakmağının kırmızı düğmesine çakmağın gaz ayarını göstermektedir. Şu anda iki demiş mesela gaz ayarı. Şurada görüyorsun değil mi? Şurada tam. Gaz ayarı her bir kademe arttığında çakmağın ucundaki çıkan ateşin uzunluğu bir öncekinin kök katı, katına çıkmaktadır. Şekildeki çakmağın uzunluğu ucundan çıkan ateşin uzunluğu iki kök iki. Şuraya x dersem burası iki kök iki x olacakmış değil mi? Katına eşit olduğuna göre gaz ayarı üçüncü kademeye getirildiğinde çakmağın ucundan çıkan ateşin uzunluğu kaç santimetre olur? Şimdi bir kere çakmağın boyunu kaç vermiş? Ateşiyle birlikte yedi vermiş. Yani ben şuradan şunu anladım. iki kök iki x artı x eşittir yedi olması lazım. Peki bu işlemi nasıl çözeceğim? E şu ikisine ortak x var. X parantezi aldığımı düşünsem iki kök iki artı bir eşittir yedi olacak. Bak ikisine de x parantezi aldım. Yani ne yaptım? Şunu şöyle boyayacak olsam şu x'leri ortak parantez aldım. E geri kalanları da yazdım. Tamam.
Peki bu karşıya bölü olarak geçerse x dediğim ifade yedi bölü iki kök iki artı bir olur. Paydada köklü ifade oldu mu ne yapıyorsun? Eşleniğiyle mi çarpıyorsun? Çarp o zaman. iki kök iki eksi bir ile çarptığımı düşünürsem x ne olacak? yedi çarpı iki kök iki eksi bir bölü aşağısı iki kök ile iki kök iki çarparsam. Bak şurada çarpayım. iki kök ile iki kök iki çarparsam. iki kere iki dört. Kök ile kök iki iki çarp sekiz. Ha, birinciye sekiz çıkıyormuş. İkinciye çarparsan da bir çıkar. Yani burası yedi çarpı iki kök iki eksi bir bölü yedi çıktı. E bu yediler de birbirini götürürse x buradan ne çıkar? iki kök iki eksi bir çıkar. X'i bulduk mu? Bulduk. Ne diyor? Üçüncü kademeye getirdiğinde çakmağın ucundan çıkan ateşin uzunluğu. Şimdi çakmak ucundan ne kadar çıkıyordu? iki kök iki eksi bir. Her kademede kök iki katına çıkıyor demiş mi soruda? Demiş. O zaman üçüncü kademeye getirdiğinde ne yapacağım? Kök iki ile bu bulduğum değeri çarpmam lazım. Bunu da içeriye dağıttığımı düşünürsem. Dağıtalım bak. Birinci, birinci, birinci şöyle ikinci çarpacağım. iki kök iki ile e, şurada çarpayım. iki kök iki ile kök iki çarparsa iki durur. Kök iki ile kök iki ikidir. Bu da dört çıkar. Evet, burası dört çıktı. Kök iki ile de eksi bir çarparsam eksi kök iki olur. Cevabımız bu çıkması lazım. Var mı böyle bir şık? D şıkkında vardır. Evet. Üçüncü sorunun cevabı da D şıkkı çıkıyormuş. Güzel sorular. Tam böyle sınav formatına uygun bir soru var ya. Gel beni sor diyor. Geçeyim mi? Geçtim. Sayıları üç basamak doğal sayılardır. Evet. Peki en küçük x, y. üç basamak doğal sayılar diyor ya. O zaman bu sayılara ben en küçük ne diyebilirim? Hocam yüz diyemez miyim en küçük? Sonuçta x ve y pozitif gerçel sayı diyor. Yani bölülü olabilir, köklü olabilir, her şey olabilir. X ve y illa tam bir çıkmak zorunda değil, tam sayı. Peki o zaman buradan ne anladım? Kök on iki çarpı kök beş çarpı x eşittir yüz desem x burada ne çıkacak? yüz bölü kök on iki çarpı kök beş. En küçük budur. Yani bu sayıyı büyüttükçe yüz bir, yüz iki yaptıkça aşağısı yine değişmeyecek. Fark eden bir şey yok. Ama x büyüyecek. Bize x ve y en küçük demiş. E aynı şekilde yapacak olsam kök on sekiz çarpı kök üç çarpı y eşittir yüz desem y ne olacak? yüz bölü kök on sekiz çarpı kök üç çıkacak. Bunları buldum. Şimdi bana bunların neyini soruyor? Bak soruda oranını soruyor. Önce y bölü x, yani y nedir? yüz bölü kök on sekiz nedir? Bu arada şu kök on sekizi şurada bir yazalım. Kök on sekiz deyince aklıma kök dokuz çarpı iki gelir. Kök dokuz dışarı çıkarsa üç kök iki gelir. Evet, bu üç kök ikiymiş. O kök üç duruyor.
yüz bölü kök on iki nedir? Şuraya kök on iki yapalım. Kök on iki dört çarpı üçtür. dört dışarı çıkarsa iki kök üç müdür? Evet, bu da iki kök üç çarpı kök beşmiş. Şimdi bölmede ne yapıyorum? Birincisi aynen yazılır. Yazdık birincisi aynen. İkincisi ters çevirip çarpılır. Yani iki kök üç çarpı kök beş bölü yüz. E burada ne yapacaksın? Hocam yüzler çat çat birbirini götürür. Götürsün bakalım. Kök üçler de birbirini götürür mü? Onlar da götürsün. Geriye ne kaldı? iki kök beş bölü üç kök iki kaldı değil mi? Sonra bunu neyle çarparsın? Kök iki ile mi çarparsın? E çarparsan iki kök on bölü üç çarpı iki kaldı. İkiler de birbirini götürür mü? İkiler de birbirini götürür. Geriye ne kaldı? Kök on bölü üç kaldı. Evet. O zaman ne çıkıyormuş? Y bölü x. Kök on bölü üç çıkar. Evet. Böylelikle soruyu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Umarım anlamışsınızdır bu soruyu da. Burada önemli olan şu yüzleri diyebilmek. Peki hocam yüzden farklı sayı desem fark eder mi? Aslında fark etmiyor. Buraya yüz bir desen, yüz iki desen, yüz beş desen de zaten o yüzler birbirini ne oluyor? Götürüyor. Hani o sayılar aynı olduğu için. Gerçi ama birbirinden farklı değer verirsen sıkıntı. Geçeyim mi? Geçiyorum. Geçtim. Evet. Beşinci soru. Ve T Y T iki bin yirmi dörtte gelmiş bir soru. Elif'in matematik kitabında okuduğu bir not aşağıdaki gibidir. A ve B sayıların ikisi de tam sayı olmadığı halde A bölü B sayısı tam sayı olabilir. Örneğin A kök yedi yüz yirmi, B okunmuyor. Elif kitabına su damladığı için örnekteki B sayısını okuyamamıştır. B sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Peki kök beş olabilir mi diye bakıyorum. Şimdi kök yedi yüz yirmi bölü kök beş yaparsam. Bu nedir? Bu şu demek. yedi yüz yirmiyi beşe böl demek. yedi yüz yirmiyi beşe bölersen yüz kırk dört çıkar. yüz kırk dörtü dışarıya ne çıkar? on iki çıkar. Tam sayı olabilir demişti. Bu olabilir o zaman. Peki öbürüne A şıkkını hallettik şöyle A şıkkı. B şıkkı ne diyor? Kök yedi yüz yirmi bölü kök yirmi. Yine tek kökle yazarsan yedi yüz yirmiyi ne yapacaksın? yirmiye böleceğim. Bu da ne çıkar? Kök otuz altı çıkar. E, otuz altı dışarıya altı diye çıkar. Bu da olabilir mi? B de olabilir. C şıkkı kök yedi yüz, ha, direkt yazayım ya. yedi yüz yirmi bölü kırk beş yazayım. yedi yüz yirmi bir kırk beşi şurada bölelim bakalım ne çıkıyor. kırk beş. Kaç kere? Bir kere desem kırk beş. Tamam. Bunu dedim. Burada on iki. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. Burada altı kaldı. iki. iki yüz yetmişte de altı kere vardı. Hmm, bu kök on altı oluyormuş. Kök on altı dışarıya dört diye çıkar. Bu olur mu? Bu da olur. D şıkkı. Direkt yine tek hamlede yapayım. yedi yüz yirmiyi altmışa böleyim. Bölersem bu on iki çıkar. on ikide iki kök üç olur. Aha. Tam sayı olmadı. Dolayısıyla D şıkkı olamaz. E şıkkına bakacak olsam ne olacak? yedi yüz yirmi bölü seksen mi? Bu da ne çıkar? Kök dokuz çıkar. Kök dokuzda dışarıya üç çıkar. Bu da olabilir mi? Bu da olabilir. Hangisi olamaz diye sorduğu için ne diyoruz? D şıkkı olamaz. Evet. Bunu hallettik. Geçelim mi? Geçtim.
Neymiş kuralımız? X gerçel sayısından küçük en büyük tam sayı şeklindedir. Peki şimdi şuna bakacak olsam üçüncü dereceden kırk. Bu neyle neyin arasındadır? Hocam bu üçüncü dereceden yirmi yedi ile üçüncü dereceden altmış dört arasındadır. Yani üç, üçüncü dereceden kırk. Bu da nedir? üçüncü dereceden şey, bunu yazmaya gerek var mı? Tabii ki gerek yok. Burasını dört diyeceğim. üç ile dört arasında bir sayıdır. Yani üç buçuk gibi bir şeydir yani. üç virgül bir şeydir. Peki bundan küçük en büyük sayı kaçtır? üç müdür? O zaman bunun cevabı üç olacakmış. Tamam, bunu yaptık. Peki öbürüne geçecek olsam yedi üzeri bir bölü iki diyor. yedi üzeri bir bölü iki nedir? Bak bu bölü iki, şu dikkat et, bu nedir? Kökün derecesidir bu. Aman ha, buna dikkat et. Peki o zaman ben bunu nasıl yazabilirim? Şöyle kök yedi diye yazabilirim. Hani bu iki dik derecedir. Peki kök yedi dediğin sayı nedir? iki ile üç arasındadır. Yani kök dört ile kök, kök dokuz arasında iki virgül bir şeydir. Dolayısıyla kök yediden küçük en büyük sayı ikidir. Buna da iki derim. Peki eksi bir bölü iki nedir? Eksi sıfır virgül beş. Bu sayı kimle kim arasındadır? Eksi bir ile sıfır arasında bir sayıdır. Şurada bir şeydir. Peki bundan küçük en büyük sayı kaçtır? Eksi bir olur burası da. İşlemin sonucu kaçtır? E, yukarıda ne yapacağız? Yukarıda çarpma işlemi yapacağız. E, çarparsan ne olacak? altı. Aşağısı da eksi bir. altıyı eksi bire bölersen cevabımız eksi altı çıkar. Yani E şıkkı çıkıyormuş. Evet. Bunu da hallettik. Geçelim mi? Geçtim. Şimdi buna geçecek olsam ne diyor? Şekilde gösterilen servis çantasının kapağı için şekil birdeki özdeş pizza kutuları konulduğunda kapanabilirken şekil ikideki özdeş hamburger kutuları konulduğunda kapanmamaktadır. Hamburger kutusunun yüksekliği pizza kutusunun yüksekliğinin kök iki katına eşit olduğuna göre pizza kutusunun yüksekliği alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi bak dikkat et. Şuna x desem bu da x'tir, bu da x'tir. Buradan ne anladık? üç tane pizza kutusunu koyunca kapanabiliyormuş. Yani ben üç x'in yirmi dörtten küçük olduğunu anladım. X'in de kaçtan küçük olduğunu anladım? sekizden küçük olduğunu anladım. Peki hamburger, hamburger kutusu, şu hamburger kutusu. Pizza kutusu neymiş? Kök iki katı, yani x kök iki mi olur? E dikkat et, bundan üç tane koyduğum şuraya bir yere geliyor. Yani kapanabiliyor mu kapak? Kapanabiliyor. Yani üç tane koydum mu? üç x kök iki koydum mu? yirmi dörtten küçük oluyor. Ama dördüncü kutuyu koyduğumda, yani dört tane x kök iki koyduğumda kapanamıyor. Dolayısıyla bunun yirmi dörtten büyük olması lazım. Evet, üç tane pizza kutusu yirmi dörtten küçükken dört tanesi yirmi dörtten büyük olması gerekiyor. Bunu yakaladık. Peki peki. Bunu ne yapacağız? üçe bölsem bir, üçe bölsem burası sekiz mi çıkar?
E kök iki de karşıya atarsan x ne çıkacak? sekiz bölü kök iki. Bunu kök iki ile genişletirsem ne olur? sekiz kök iki bölü iki. Yani x dört kök ikiden daha küçük olacakmış. Tamam, bunu bulduk. Bunu dörde bölsen bir, dörde bölsen altı. Kök ikiye atarsan x altı bölü kök iki olur. Buradan x ne olacak? Bunu kök iki ile genişletirsen altı kök iki bölü ikiden x üç kök ikiden büyük olacakmış. Şimdi bulduklarımı yazalım. Ben ne buldum? Birinci olarak x sekizden küçük buldum. İkinci olarak x dört kök iki. Şu dördü içeri at. dört, şu dört kök iki nasıl yazalım onu bir bakalım. dördü içeri atarsam on altı çarpı iki ne buldum? Kök otuz iki buldum. Kök otuz ikiden küçük buldum. Başka ne buldum? Şu üç kök ikiyi de düzgünce yazalım. üçü içeri atalım. üç içeri girerse dokuz diye girer. Kök on sekiz mi olur burada? Bir de x kök on sekizden büyük buldum. Şimdi bu bulduklarıma göre alt sınırım ne çıkıyor? Alt sınırım kök on sekiz çıkıyor. X yazıyorum. Üst sınırım sekiz değil. Kök otuz iki çıkıyor değil mi? Çünkü kök otuz iki daha küçük bir sayıdır. O zaman sekizi kullanmama gerek yok. Şimdi artık pizza kutusu ne olacak? Kök, e, şey pardon. Şu e, dikkat etmemiz gereken kısım. X dediğim ifade kök on sekiz ile kök otuz iki arasında olacakmış. X'i alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada tam sayı olan sadece kök yirmi beş yani beş vardır. altı olması için kök otuz altı olması lazım. Olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla kaç tane değeri vardır? Bir tane değeri vardır deriz. Evet. Bu soruyu da bu şekilde hallettik mi? Hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. Evet. Üzerine kare biçimde özdeş fayanslar döşenmiş banyo duvarındaki havluda bir yüzü sarı, diğer yüzü mavi renkli olan aynı uzunluktaki iki havlu, iki havlu şekilde gösterildiği gibi yan yana asılmıştır. Şekildeki, şekildeki soldaki havlunun uçları arasındaki uzunluk kök, kök kırk sekiz santimetre ve havlunun sarı renkli ucunun yerden yüksekliği kök yetmiş beş santimdir. Sağdaki fayans havlu aynı hizada olduğuna göre fayansların kenar uzunlukları santimetre türünden değeri aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi önce şu kök kırk sekiz nedir? Önce bir ona bakalım. Kök kırk sekiz deyince aklıma on altı çarpı üç gelir. on altı dışarı çıkar mı? Tabii ki çıkar. Ne diye çıkar? dört diye çıkar. Bu da dört kök üç mü olur? Bu aklıma bu geldi. yetmiş beşi görünce aklıma ne gelir? yetmiş beş dediğim ifade yirmi beş çarpı üçtür. yirmi beş dışarı çıkar mı? Tabii ki çıkar. Bu da nasıl çıkar? beş. Bu da beş kök üçtür. Bunları yazdım. Şimdi bak. Dikkat et. Şu dört kök üç ya. Ben şu havluyu, şu havluyu biraz aşağı çektim mi öbür havlu mecburen yukarı mı çıkacak? Peki bu dört kök üçü nasıl paylaşacaklar? iki kök üç, iki kök üç şeklinde. Yani şu birazcık yukarı çıktı ya, bak şu arayı görüyor musun? Şöyle birazcık yukarı çıktı.
Şurada birazcık aşağı indi ve bunlar eşitlendi. O zaman ne oldu? Şu alttaki sarı havlu iki kök üç yukarı giderken yukarıdaki mavi havlu da iki kök üç aşağıya geldi, değil mi? Yani şu başta yerde şu yükseklikteyken şimdi şuraya geldiğinde iki kök üç daha fazla yukarı çekilmiş olur havlu. Anlayabildik mi burayı acaba? Keşke şu havluyu biraz daha yukarıda çizseydi daha güzel olurdu mesela şurayı. Çünkü bu havlu dikkat et şurası. Şu aradaki şu mesafe görüyor musun? Şu. Şu mesafe iki kök üç olması lazım. E, çünkü havlu iki kök üç kadar yukarı çıkmıştı. Neden iki kök üç dedim? dört kök üç ya. Bunun yarısı kadar yukarı çıkacak. Yani bir yerden aşağı inecek, sarı, sarı yukarı çıkacak, mavi aşağı gidecek, dengeleyecek. Tamam. Peki şu kısmın yerden yüksekliği ne olacak? Kök yetmiş beş var. Kök yetmiş beş kaçtı? beş kök üçtü. E şurası da iki kök üçtü. Bu kısmın yerden yüksekliği ne çıkacak? Dikkat et. beş kök üç artı iki kök üç. Yani yedi kök üç mü olur yerden yüksekliği? Tamam, yerden yüksekliğini yedi kök üç buldum. Peki bana fayansın uzunluğunu soruyor. Fayansın uzunluğuna dikkat et. X desem şu fayansın uzunluğu şurası mı? Buna x desem x'in yedi kök üçten büyük olduğunu görüyorum. Peki yedi kök üç. Bunu bir düzgünce yazalım. yedi içe nasıl girecek? kırk dokuz diye girer. kırk dokuz çarpı üç olur. kırk dokuz üçü şurada bir çarparsam ne çıkar? yüz kırk yedi mi çıkar? O zaman x dediğim ifade kök yüz kırk yediden büyük olacakmış. Şimdi dokuz demek kök seksen bir demek olamaz. on bir demek kök yüz yirmi bir demek olam-, olamaz. on demek kök yüz demek, demektir. Bu da olamaz. on iki kök yüz kırk dört olur. Bu da olamaz. E, on üç kaç olur? Kök yüz altmış dokuz olur. Ha, yüz kırk yediden büyük mü? Büyük. Dolayısıyla hangisi olabilir? B şıkkı olabilir diyorum. Evet, böylelikle bu testi bitirmiş olduk. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.